Herkese selamlar. Beşiktaş haberleriyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Fatih abiye sorar mısınız? Frankfurt Rıdvan için geliyor. Fiyat 5 milyon avroya, 6 milyon avroya çıktı diye haberler var. Doğru mu?
İnşallah çıkmıştır. Ama Frankfurt'un etkisi var. Ülkeye döviz gelecek hocam. <laughs> Yani biz inşallah diyoruz, maşallah diyoruz ama şöyle bir sıkıntı var. Demin o gün hocamla da yayın arasında konuşurken hocam gazetecilik hoşgörüsüyle yürüyelim. Rıdvan Beşiktaş'a sözleşmesini imza atmadı. Aslında attı Ersin'le birlikte geçen sene. Ben bu yayınlarda ifade etmiştim. O sözleşme TFF'ye iletilmemiş. İletilmediği için de tabii şimdi oyuncular yeni bir sözleşme imza atmıyorlar.
Peki o sözleşmenin TFF'ye iletilmemesinin nedeni ne?
Yani orada hukuki bir mevzu olabilir. Çünkü yeni sözleşme maliyetler, şimdi oyuncuların aldığı ücretler çok cüzi rakamlar olduğu için.
Belli süresi, belli bir yüzdesini ödemek zorundalar.
Şimdi yeni sözleşme yaptığınız zaman yeni sözleşmeyi bildiriyorsunuz. O yüzden Beşiktaş yönetimi şöyle davranmış olabilir. Çünkü bütçe, zaman aşımı falan kıstaslar olduğu için. Şimdi iki oyuncunun sözleşmesi bildirilseydi, bilmiyorum yani %100 emin değilim ama %100 emin olduğum nokta şu. Bu iki oyuncu sözleşmeleri imza atmıştı ama bu TFF'ye kulüp tarafından bildirilmemiş. Bildirilmediği için de oyuncular yeni sözleşme imza atmıyorlar. Menajerleri
O sözleşmenin de süresi dolduğu için şimdi bildirilemiyor.
tabii olmadığı için yenisi yenilenmesi lazım ve bunların da şu anda bir yıllık sözleşmeleri kaldı Ersin ve Rıdvan'ın. Şimdi oyuncuların yaklaşımları da şu anda çok olumlu. Diyorlar ki hani biz Beşiktaş'tan yetiştik. Beşiktaş'a da bir para kazandıralım da gidelim noktasındalar. Ama şöyle bir şey var. Hiçbir dünyadaki hiçbir kulüp bir yıl sözleşmesi kalmış oyuncuya bir pazarlık payı olabilecek büyük rakamlar ödemez. Beşiktaş'ta da şöyle bir görüş var yöneticilerin. Diyor ki Beşiktaş camiası, ya bu sene tam gelişim gösterdiniz. Çok iyi pazarlar da oluşturdu. Milli takımda da oynuyorsunuz. Bir yıl daha burada olgunlaşın. Seneye gönderelim. Ama seneye kalırlarsa da oyuncular sözleşmeye imza atmaları gerekiyor. Yani satabilmeleri için. Seneyi bir yıl kontratsız beklerse 6 ay sonra başka bir yere imza atabiliyorlar biliyorsun. Oyuncular da diyor ki biz Beşiktaş'a para kazandırarak gidelim. Ama bu para Beşiktaş'ın istediği 15 milyon eurolar gibi rakamlar değil. Ya doğal olarak da şu andaki teklifler 3, 4, 5, 6 civarında dolaşıyor. Niteliği yok. O yüzden daha düşük. Burada da bir açmaz var, çıkmaz var. Kırmadan, dökmeden nasıl halledecekler onu bilmiyorum.
Peki.
Onu da yaşayarak göreceğiz.
O gün hocam peki nedir bu durum? Bir futbolcu olarak sen nasıl değerlendiriyorsun bu durumu? Nasıl olmalı?
Ben yani biraz önce bahsettiği, evet yani döviz gelecek falan filan mevzusu ama daha önemlisi futbolcunun ne istediği çok önemlidir.
Doğrusu nedir?
Yani Avrupa'ya gitmek istiyorsa burada atıyorum 4 milyon euro veriliyorsa o 4 milyon euroya o futbolcuyu gönderirim. Çünkü kafası sürekli orada kalacak. Yani keşke gitseydim. Şimdi gitmediğini varsayalım. 3 yıllık da mukavele yaptığını. O 3 yıl içerisinde çok fazla bir performans bekleyemezsiniz o futbolcudan. Çünkü hayalleri başka bir şeydi.
Abdülkadir misali mi diyorsun?
Abdülkadir misali. Aynen.
TRT Spor ekranlarındaki Beşiktaş gelişmeleri buraya kadardı, biraz da gazetelere bakalım.
Beşiktaş ve Fenerbahçe Weghorst transferinde karşı karşıya. Beşiktaş ile Fenerbahçe forvet transferinde iki kez karşı karşıya geldi. Sarı lacivertli ekip Beşiktaş'ın talip olduğu Sörloth'u isterken, şimdi de Weghorst için devreye girdi. Siyah beyazlılar 29 yaşındaki forvet için kulübü Burnley ile bir yıllık kiralama için 100 bin euro karşılığında el sıkışmıştı. Fotomaç'ın haberine göre, Beşiktaş yönetimi kulübün onayını aldıktan sonra oyuncu ile temasa geçmiş ve Hollandalı forvetin yanıtını bekliyordu. Ancak siyah beyazlıların ezeli rakibi Fenerbahçe'nin de golcü oyuncu Weghorst için hem kulübü hem de Hollandalı forvetle temasa geçtiği öğrenildi. Burnley Express gazetesinin haberine göre Beşiktaş'ın oyuncuya senelik 2 milyon euroluk da bir maaş önerdiğini ve bu teklifin Burnley tarafından kabul edildiği yazıldı. İngiltere'de yazan haberlere göre Fenerbahçe bu transfere dahil olmak istese de Beşiktaş bu transfer için hem oyuncuyla hem de kulüp ile anlaşmış durumda, yani kazanan Beşiktaş olacağını söylüyorlar. Valerien Ismael kararını verdi, Ozan Tufan. Beşiktaş'ta teknik direktör Valerien Ismael'in raporları doğrultusunda çalışmalar devam ediyor. Fotomaç'ın haberine göre, Beşiktaş'ta transfer için ismi gündeme gelen isimlerden biri de Fenerbahçe'nin yolları ayırmak istediği Ozan Tufan oldu. Geçmiş dönemde de adı Beşiktaş ile anılan milli orta sahana adı teknik direktör Valerien Ismael'e önerildi. Her tavsiyeyle yakından ilgilenen Fransız teknik adam, Ozan Tufan için olumsuz görüş bildirdi. Geçen sezon Wolves'ta kiralık olarak forma giyen ancak bulduğu şansları çok kötü değerlendiren Ozan'ı İngiltere'den de bildiğini söyleyen İsmail, daha dinamik bir oyuncu istediğini söyledi. Fransız hoca, Ozan'ın istikrar problemi yaşadığını vurgulayan ve fiziksel özelliklerinin kendi şartlarını karşılamadığını söyledi. Beşiktaş Rıdvan Yılmaz'ın yerine gelecek isim belli oldu. Geride bıraktığımız sezonu zirvenin gerisinde noktalayan Beşiktaş'ta Rıdvan Yılmaz'ın performansı dikkat çekmişti. Genç sol bek, çizdiği grafikle Avrupa'nın önemli kulüplerinin dikkatini çekmeyi başardı. Milliyet'te yer alan habere göre siyah beyazlılar Altay'ın 19 yaşındaki sol beki Kazımcan Karataş'a imza attırmaya çalışacak. Belçika'nın Westerlo kulübünün de ilgisi olan Kazımcan için resmi teklife hazırlanan Beşiktaş, Rıdvan için pazarlıklarını sürdürüyor. Bu sezon Altay'da 22 Süper Lig maçına çıkan genç futbolcu, toplam 1399 dakika sahada kaldı ve 2 asist yaptı. Kazımcan'ı değerini bulmamasında ise Yıldız ismi kadroda tutmayı amaçlayan yönetim, cazip bir teklif gelmesi halinde oyuncunun gelişimini sürdürebileceği bir kulübe gitmesine izin verecek. Domagoj Vida'nın yeni durağı belli oldu.
Beşiktaş'a Dinamo Kiev'den gelen Hırvat stoper, oldukça etkili bir performans göstererek 11'de yerini sağlamlaştırmıştı. Uzun süre Beşiktaş'ın stoperdeki bel kemiği olarak görev yapan Vida, bu sezon sonunda ayrılma kararı verdi. Ayrılacağı kesinleşen Domagoj Vida'ya talip İtalya'dan çıktı. İtalyan basının yaptığı habere göre, İtalya devi Napoli, Hırvat stoperi renklerine bağlamak istiyor. Sözleşmesi biten Vida'nın Napoli için en iyi adaylardan biri olduğu konuşuluyor. Napoli, tecrübeli stoperin Fransa karşısındaki performansını beğendi ve transfer için düğmeye bastı. Aaron Boupendza Kartal'dan haber bekliyor. Özellikle hücum hattına yoğunlaşan Beşiktaş, bir santrfor almanın peşinde. Birçok isimle adı anılan Kara Kartal'ın uzun süredir Boupendza ile görüşmelere devam ettiği biliniyordu. Santrfor adaylarından biri olan Boupendza, Beşiktaş'la sözleşme imzalamak için yönetimden çağrı bekliyor. Hatayspor formasıyla muhteşem bir performans sergileyerek devlerin radarına giren Boupendza, Al Arabi'ye transfer olmuştu. Gabon milli takımında görev yapan Boupendza, 17 Haziran'da başlayacak transfer döneminin açılmasına kadar tatil yapacak. Welinton'ın Beşiktaş'taki geleceği belli oldu. Valerien Ismael'in gelişinden sonra geçilen üçlü savunma sistemine uygunluğu tartışılan isimlerden biri de Welinton'dı. Sergen Yalçın ve Önder Karaveli döneminde Vida'nın savunmadaki partneri olan Welinton, Valerien Ismael'in sistemine uyum sağlayıp sağlamayacağı ve önümüzdeki sezon takımda kalıp kalmayacağı merak ediliyordu. Beşiktaş ile olan sözleşmesinin son sezonuna girmekte olan Welinton'ın bu sezonda Beşiktaş'ta kalarak kontratının tamamlanmasının düşünüldüğü öğrenildi. Vida'nın takımdan ayrılması ve Serdar Saatçı'nın da yeni sözleşme problemi olması sebebiyle Brezilyalı Welinton önümüzdeki sezonda da Beşiktaş kadrosunda yer alacak.